Merhaba arkadaşlar, bugün size Facebook'ta link nasıl mesaj ya da paylaşılır onu göstereceğim. Aslında geçen 2 ay önce link paylaşılıyordu Facebook'ta. Ben bunu denedim ve buldum. İlk önce bir oyun sitesine ya da başka bir yere girebilirim. Ben oyun sitesine gireceğim. Buradaki kopyala linki kopyaladıktan sonra Facebook'ta nasıl paylaşılır yapıştırırız. Burayı kaldırdığımızda olur ancak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada yapışır. Bu orası kaldırmadan bazenleri olur, bazenleri olmayabilir. Bunu Google Chrome'dan da yapabilirsiniz.